Evet, Bolvadin Atatürk İlkokulu 3B sınıfındayız. Evet, gördüğünüz gibi karne aldı öğrencilerimiz. Kısa geçeceğiz, zamanımız çok dar. Öğrencilerimizi kısa bir kayda alıyoruz. Nasılsınız? İyi geçti mi döneminiz?
Evet. Evet, çok iyi geçti.
Başarılı oldunuz değil mi?
Evet.
Evet, seneye sizi çekeceğiz, uzun çekeceğiz. Bu sefer biraz kısa çekiyoruz. Biz sizi çok seviyoruz. Bilmiyorum, siz bizi seviyor musunuz?
Evet.
Okulda seviyor musunuz?
Evet.
Evet. Hep anneler sizi bekliyordu. Ama bugün tek başınıza eve gidebiliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet öğretmenim. Evet. Nasıl geçti döneminiz?
Çok güzel geçti.
Evet.
Başarılı bir dönem geçirdik.
Evet.
Öğrencilerimizle. Artık seneye 4B olacağız.
Hı. Evet.
İnşallah beraber bir sene daha okuyacağız.
Evet. Evet. Oldu hocam. Tekrar teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. 3A, 3B sınıfından da. Evet, gördüğünüz gibi Bolvadin Atatürk İlkokulu 3A sınıfındayız. Evet. Karnelerimizi almış öğrencilerimiz. Çok güzel. Nasıl geçti dönem çocuklar? İyi miydi?
Evet.
Evet. Senin adın neydi ya?
Halil.
Halil?
Hazar.
Evet. Halil'ciğim, almışsın karneni.
Evet.
Hadi bir tebrik ederiz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Önünüzü kapatmadan aşağı doğru koyabilirsiniz.
Tamam hocam.
Şöyle. Evet. Görüyorsunuz. Biraz burukluk var mı? Burukluk var mı? Tatile çıkıyoruz, okuldan ayrılıyoruz diye. Var mı öyle burukluk? He? Üzülüyor musunuz?
Evet.
Evet. Evet, burada da öğrencilerimiz var gördüğünüz gibi. Öyle bir zamanımız dar ki. Evet, neredeyse zaman çok yaklaştı. Evet öğretmenim. Nasıl geçti döneminiz?
Gayet iyiydi. Bir olumsuzluk yaşamadık.
İsim neydi öğretmenim?
Başarılı.
Sizi tanısınlar.
Nuriye Göçüm.
Nuriye Hanım. Döneminiz nasıl geçti?
Güzel geçti. Bir olumsuzluk yaşamadık. Bir problemle karşılaşmadık. Gayet iyi. Bir dönemi kapattık. Hı hı.
İnşallah gelecek yıl buradayız.
Evet, inşallah.
2013-2014 öğretim yılından bütün velilerimize, bütün öğrencilerimize Allah'a ısmarladık diyoruz. Gelecek yıl 4. sınıfta görüşmek üzere diyoruz. Allah'a ısmarladık diyoruz.
2013-2014 eğitim öğretim yılı bugün sona erdi. Bolvadin'deki diğer okullar karnelerini aldılar. Biz bilerek sizleri bu saate bıraktık. Niye bu saate kaldınız? Hani bizim sene ortasında bir kampanyamız vardı. En çok kitap okuyan öğrenciye altın ödülümüz var idi. Hatırlıyor musunuz? Şimdi sizlere sınıfınızda en çok kitap okuyan öğrenciler için sizlerin adına hediye vereceğiz. Gelecek sene de bu kampanyamız devam edecek ve altınımız biraz daha büyüyecek, onu söyleyeyim ha. Bana kalırsa yaz tatilinde bol bol ne okuyalım? Kitap okuyalım. Tamam mı? Şimdi bu eğitim öğretim yılının, bu dönemin, bu sınıfın kazasız belasız geçmesinden dolayı önce Allah'a şükrediyor. Sonra ailelerinize, öğretmenlerinize ve sizlere ben teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da böyle devam ederiz diyoruz ve Bülent Bey, bir A sınıfından en çok kitap okuyan kim?
Yarışmada çok kitap okuma, hem güzel okuma, hem anlama, hem anlatma. Sadece çok kelime değil. Anlaştık mı? Her şeyiyle bazı öğrenciler bayağı bir hayli çalıştılar, başarı gösterdiler. Bunları size söyleyeceğim. 1A sınıfından Aysima Deniz buraya geliyor ödülünü almak üzere. Gel bakalım şöyle.
Dur.
Evet.
Bir dakika.
Yine. Evet. Bekle bekle.
Şimdi ödülünü vermek üzere ben sınıf öğretmenini çağırıyorum arkadaşlar.
Evet. Süleyman Bey. Hadi bakalım. Hocam şöyle geçin. Hadi. Hatıra fotoğrafı.
Çek.
Evet, alkışlıyoruz tekrar. 1B sınıfından Ayşe Nur Koca buraya geliyor, alkışlar.
Hadi bakalım. Bir alkışlayın bakalım arkadaşınızı.
Geç şöyle.
Sınıfımızda en çok kitap okuyan arkadaşınız.
Ve ödülünü vermek üzere öğretmenimiz Mevlüt Yavuz.
Şöyle bir hocam, şurayı bir fotoğraf çeksen.
Bunların içinde altın var ha.
Altın aldılar.
Öyle boş falan değil.
Evet.
Hocam bu tarafa doğru dön.
Tamam.
Mevlüt hocam. Dönün bu tarafa doğru.
Evet, alkışlıyoruz.
Hadi geç bakalım.
2A sınıfından
Teşekkür ederim müdürüm.
Muhammed Emin Çemrek.
Alkış.
Alkış.
Evet. Ver onları bana.
Evet.
İki
2A sınıf öğretmenimiz Nazlı Hanım geliyor. Evet.
Tam değil.
Hayır.
Niye ben?
Hadi bakalım. 2B sınıfından Bayram Veli Akgül.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
2C sınıfından Hesnan Sakarya altın ödülünü alacak.
Gel şuraya. Tamam.
3A sınıfından Hilal Sakarya geliyor. Alkışlar. Ödülünü kaldı. Bir daha çekelim.
Tamam.
Evet. 3B sınıfından Şeyma Aca. Alkışlıyoruz.
Daha çok tebrik edeceğiz. 4A sınıfına hediye yok. Artık onlar bizim öğrencimiz olmaktan çıktılar.
Evet. 4A sınıfından İrem Belcan geliyor.
Belliydi.
Evet, gel bakalım. Alkışlıyoruz.
Belli zaten. Çekmeyeceğim işte yani. Çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim işte.
Ha, bizim öğretmen de benim çekeceğim.
Evet, şimdi bütün öğrencilerimizi alkışlayalım.
Hepsini alalım mı?
Kendinizi bir alkışlayın bakayım. Hadi bakayım.
Evet, şu hocam, altın alan öğrenciler bir daha gelsin. Altın alan öğrenciler, öğretmenler hepsi gelsin. Sınıf öğretmenleriyle birlikte. Hocam siz de gelin.